Neler yaptı, ne kadar umut verdi, bunları konuşalım biraz. Öncelikle hocanın maçtan önce yaptığı açıklama çok garipti. Yani bugün bir şeyler deniyoruz ama ne olacak biz de bilmiyoruz, bakalım göreceğiz gibi. Oysa aylardır bu Beşiktaş'ı bizim gibi izleyen Sergen Yalçın'ın kafasında bir şeyler olması lazımdı ki bu görevi kabul etti. Fakat öyle değilmiş. Yani yıllardır denenen Svensson'u tekrar denemek, Jurasek'i tekrar sol beke koymak. Ki Taylan gelmiş oraya sağ tarafa. Sen Svensson'la başlıyorsun. Emirhan gibi Türkiye'nin en iyi stoperi varken kalkıp yeni transferi deplasmanda alışık olmadığı bir ortamda sahaya atıyorsun. Rafa Silva on numara oynar. Sergen de on numaraydı. Kalkıp onu sol kanada koyuyorsun. Sen hiç sol kanat oynadın mı hocam kendin? Sen sol kanat oynadın mı? Seni sol kanat atmak çürütmek demektir. Ya inanamadım. Benim beklentim neydi onu söyleyeyim. Belki derdimizi daha iyi anlatırız. Sağ bekte Taylan'ı koyarsın. Stoperde Emirhan, Emirhan'ı koyarsın. Hatta yanına Tay, Tayyip Talha'yı koyarsın. Çünkü Uduokhai kırmızı kart görmüş üç gün önce, moralmen de iyi değil. Diğeri yeni transfer zaten. Sol beke Jurasek dışında birini bulamıyorsan atıyorum Necip'i koyarsın. Önde Orkun'la Ndidi'ye dokunmazsın. Çift santrfor oynarsın. Abraham ve Toure ile çift santrfor oynarsın. Rafa Silva'yı da arkalarına koyarsın. Yapacağın tek şey burada kanatlardan hani istediğin verimi alamamak. E, kanat oyuncun yok zaten. Raşita'dan da bir şey olmaz ki sakatmış. Joe Mario'dan da bir şey olmaz. Senin yapacağın burada dörtlü savunmanın önüne üçlü bir orta saha, önüne Rafa Silva, önde de iki tane santrfor. Ya benim beklediğim buydu. Yıllardır Beşiktaş'ı izleyen bir teknik adam olarak böyle bir şey, hani bir deneme yapacaksa böyle bir deneme beklersin. Hakikaten çok şaşırdım. Yani kenarda ekibinin duruşuna bakıyorum.
Bizim gibi maçı izlediler. Yan tarafta Alanya'nın kulübesine bakıyorum. Adamlar yerlerinde duramıyorlar. İnanılır gibi değil ya. Ya büyük hayal kırıklığı. Başlangıç büyük hayal kırıklığı. İnşallah sonu böyle olmaz. Herkes tuttuğumuz bu takımın kanada ihtiyacı var, kanada ihtiyacı var. Ya kardeşim, klasik kanat oyuncun yoksa üçlü orta sahayla oynarsın. Alanyaspor'da birinci dakikadan itibaren orta sahayı yürüyerek geçiyor. Niye? Orkun'u öne çekmişsin, Rafa'yı kenara çekmişsin, top tutamıyorsun. Ndidi yalnız kalmış, top tutamıyorsun, pas yapamıyorsun. Bunu nasıl görmez Sergen Hoca? Alanya elini kolunu sallayıp orta sahayı geçiyor. Sana önde pres yapıyor, baskı yapıyor. Yani televizyonda konuşmak başka, sahada uygulamak başka. Sergen Yalçın ilk maçında beni sükutu hayale uğrattı. Öyle söyleyeyim. Büyük bir hayal kırıklığı. E, Svensson'dan bir şey beklemek, Jurasek'ten bir şey beklemek garip. Adamların yaptığı ortalar Alanyaspor kalesine değil. Tarihi Alanya Kalesi var ya otuz kilometre yerde. Oraya gidiyor. Böyle bir kanat bekin olacağına çık orada kendin oyna daha iyi ya. Daha iyi yani. Rafa'nın yerini iyi bir on numarayı kaybediyorsun. Rafa'nın yerini bozduğun anda. İyi bir on numara kaybediyorsun. Kötü bir sol kanat kazanıyorsun. Orta sahada dediğim gibi Ndidi bilmem ne yürüyor. İnanılır gibi değil. Böyle bir komedi gibiydi ya. Yani Beşiktaş dün sahaya hocasız çıksa, hocasız çıksa bu kadar kötü oynardı. Herkes ayakkabılarını ters giymiş gibiydi. Endi diye sallamıyorum. Adam yalnız kaldı diyorum. Kulağın mı duymuyor, duyduğunu mu anlamıyorsun? Bilal Toure bana göre de iyi adam. En azından enerjisi var, koşuyor, baskı uyguluyor. Daha iyi olacaktır ama onları ikisini birlikte oynatmak lazım. Abraham'la Traore. Kanat oyuncun yoksa ona göre yapacaksın. Ortaları, uzun topları Orkun'dan bekleyeceksin. Ndidi'den bekleyeceksin. Raşta'dan beklemektense, Svensson'dan beklemektense, Jurasek'ten beklemektense birinin yaptığı orta gitti Düzen Şelalesi'ne, öbürü gitti Manavgat Şelalesi'ne. Jalo'yu koyuyorsun, adam bir ülkeye yeni gelmiş. İki gün olmuş geleli. Hayatında ilk defa belki tatile gelmiş daha önce. Alanya'ya gidiyor. Orada koyuyorsun. Rakibini tanımıyor, kimseyi tanımıyor. Bir hata yaptı, gol yedin. Kırmızı kart da görebiliyoruz o pozisyonda.
Velhasıl kelam Sergen Yalçın'ın ilk maçtaki performansı kesinlikle ve kesinlikle büyük bir hayal kırıklığıdır. İnşallah düzelecektir. Önder Özen gelecek diyorlar futbol şubesine. Daha önce geldi. Oturup eşini dostunu toplayıp hocalarla yemek yiyip içiyordu. Aynı şeylere devam eder. Hayırlı olsun diyelim. Beşiktaş yönetimi yanlış işler yapıyor. Ne kadar yanlış yapacaklar bilmiyorum ama bana yapmıyorlar. Kendilerine yapıyorlar yanlışı. Beşiktaş'a yapıyorlar. Kılavuzu kartal olacak bir zaman. Kılavuzu karga olmayacak. Necip'i halı sahada oynatmam diyor. Ben Necip'i oynatma diyorum. Arkadaşlar sizinle konuşurken size açıklamalı sözlük mü vermemiz lazım? Jurasek'i oynatacağına Necip'i oynat diyor. Yoksa Necip var aman ha sakın sol bek alma mı diyor. Rıdvan var zaten. İyileşince oynayacak. Dünkü maçta diyorum yeni bir şey dene. Deneyeceksen eğer. Turgay'a başka kanallarda yetmiş bin izlenme var. Senden neden yüz elli iki yüz kişi. Ben bot basmıyorum kardeşim. Benimkiler organik. Ayrıca nitelik değil, nicelik önemlidir. Kalite önemlidir. Hiç umurumda da değil yani. Kubilay Yıldız. Ha, bir de böyle böyle Einstein'lar var. Kaleci Mert yedek olamaz Beşiktaş'ta. Türkiye'nin en iyi yerli kalecisine söylediği lafa bak. Beşiktaş taraftarının zaten bir bölümünün en büyük aptallığı bu. Böyle Gedson'u küstürdüler. Böyle Emirhan'ı küstürdüler. Böyle Mert'i de küstürecekler bu kafayla. Yani kafa basmıyor adamların bazıları böyle. Ama yazıyor orada, yazınca da adam zannediyorsun. Lan Gedson'u beğenmiyordu bir grubu. Pas atamıyormuş, bilmem ne yapamıyormuş. Beşiktaş öncelikle bu beş oyuncunun kadro dışı, dışı bırakıldığı gün yanlış yola saptı. Hala o yanlış yolda gidiyor. Beşiktaş'ın derhal toparlanması lazım. Ama bakalım nasıl toparlanacak. Başka bir yayında da onları konuşuruz. Şimdilik hoşça kalın beyler.